Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> karton bardaktan arkadaşlar çok güzel bir kalemlik yapacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İhtiyacımız olan tek şey karton bardak, renkli kağıt veya normal kağıt, makas, yapıştırıcı, bant falan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce kağıdımızı alıyoruz ve şöyle karton bardağı şöyle etrafına sarıyoruz. Tam oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, tam. Şimdi ben kalemimi alacağım. Şöyle bir çizgi attım arkadaşlar. İçinden. Çizgi görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi makasla oradan keseceğim. Kestim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakalım oluyor mu? Oluyor. Şimdi arkadaşlar bantla veya yapıştırıcıyla bunu böyle sabitleyeceğiz. Benim yapıştırıcım çok fazla yapıştırmadığı için bant kullanacağım. Bant burada arkadaşlar. Şimdi ben bunu açayım, yapıştırayım, geliyorum. Arkadaşlar iki videoyu durdurmuşum, yoksa 5 dakika olacaktı. Uzun bir süreden sonra bantlayabildim. Birazını kestim şöyle. Sonra arkadaşlar diğer kağıdımızı alıyoruz ve bardağımızı şöyle ters çevirip yuvarlağın şeklini çıkarıyoruz. Ben hemen yapayım. Yaptım arkadaşlar. Kesiyoruz. Kestim arkadaşlar. Şimdi bunu ortasını delip kesiyoruz. Nasıl keseceğiz diye sorarsanız şöyle yarım daire yapıyoruz. Sonra açıyoruz. Sonra şöyle ortadan kesiyoruz. Sonra tamamını kesmeden kesiyoruz. Bu kadar.
Kestik. Şimdi böyle koyup bantlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Şurada çöplerimiz var. Ben bunları bir kenara koyayım, sonra atarım. Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız bu kalemliğimiz bitti. Bunu okullar açılınca kullanabilirsiniz. Ve bu arada herkesin babalar gününü kutluyorum. Şimdi arkadaşlar, okul açılınca bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar okulda. Bu arada ben okullar açılınca 4. sınıfa gireceğim. Siz kaçıncı sınıfa gireceksiniz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.